Selamlar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce çok kısa vaktinizi alacağım. Yıllardır içerik ürettiğim Nowa TV kanalının yanına bir kanalım daha eklendi. Masif ismindeki bu kanalda Unturned'a az çok benzeyen Rust oyununu oynuyorum. Seriler yapıp bunları sezon şeklinde sizlere aktarıyorum. Destek amaçlı açıklamadaki linkten kanala gidebilir, abone olabilir, destek amaçlı videolara like ve yorum atabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Şarj aletin için 70 kişinin valizini çıkartamam ya.
Ya bu Oo. <laughs>
Yürüyerek ölecek ama <laughs> yolda. Zayıflık.
Ayıp ya vallahi ayıp. Yoldaşını yere de bırakıyor.
Oğlum Roseport neymiş lan? Oğlum buraya biz şehir diye geldik. Burası sanayi çıktı ya.
Ya beni de alın da ben de geleyim.
Oğlum sanayi çıktı buraya. Burada yemek çıkmaz ki amına. Neyse metal toplayalım. Vallahi inşaatçı zombiler var, bizi dövecekler gibi. Selamun aleyküm abi. Gel bakalım. Oo, %100'lük nailgan ama tabii ki nailganda bir işimiz yok. O yüzden dönüştürüyoruz. Ana makine çalışıyor burada. Gel abi gel. Gel. Aa piçex. İyi. Aha yeraltı yeri var lan burada. Yer altına giden yer var. Aldım metalini.
Aa, ne demek abi, bunlar bize geliyor.
Dur şu ipneyi keseyim.
Yok mu ya bir Kenneth şey ya yeter ya.
Kennet buradan çıkmaz. Burada metal var.
Market lazım.
Burada metal var. Metalleri alalım.
Aa jeneratör buldum lan.
Harbi mi? Çok iyi.
Evet.
Çok iyi. Bak burada etrafta çok metal var. Burayı metal yeri olarak hafızalarımıza kazıyalım. Bunları bak böyle brınk brınk alalım. Gelin.
Bak şimdi şey nerede bizim? Şu benzini atalım şeye. Helikoptere şuradan çekelim. Helikoptere atalım.
Gelin benim üstüm doldu. Gelin benim üstüm doldu. Metalleri alın.
Tamam. Gökberk sen al ben şunu benzini şeye atıyorum.
Gökberk. Go go go. Gel. Al metalleri.
Tamam bunları ben aldım. Gökberk senin hiç mi skillin yok lan?
Kardiyo falan var sadece. O yüzden zombileri mermiyle kesiyorum.
Şu gemiye uçabilir birisi. Şemsiyesi olan.
Aa bende tam şemsiye çıkmıştı biliyor musun?
Tamam ben etraftaki metal oreleri alıyorum. Ulan.
Şey, gemiye uçmaya da gerek yokmuş aslında. Yol var mı?
Bir şey çıkmadı içinden. Münafık zombi.
Gemi boş.
Hoş mu? Hiç mi metal çıkmadı?
Evet boş. Ha kask çıktı bir tek.
Ne kaskı?
Şey inşaatçı kaskı.
Asker kaskı, şey inşaat kaskı mı?
İnşaatçı kaskı. Oradan da metal işte.
Aga be, set son kıraç abi be.
Üzdün. İncinmişsin be abi.
İncinmişsin ben. Güzel, iyi metal çıkarttık ha.
Bende çok fazla metal var. Aşırı fazla.
Tamam eve gidince şu ışık olayını bitirelim artık. Işığımız da olsun. Hatta bir gaz can şeyi de makinesi daha yapalım. Gaz üretim makinesi, benzin üretim makinesi. Pompa, pump şey.
Bak şuradan benzini alın. Neyse almayın. Tamam. Boş
Son metalor. Toplanın abi, eve dönüyoruz. Toplanın.
ver. Son bir benzin çekeceğim. Bekle.
Toplan, toplan baba. Toplan abicim. Toplan. Aa, doldum. Var mı alabilecek şunları? İki tane metal var. Biri alsın abi. Kim alır? Dur bir tane de ben alayım. Tamam. Bir eve gidelim hemen. Atlama bak bu sefer. Hemen üstlerinizi o büyük ambardaki chestlere boşaltın.
Dikkat edin.
Ambarı boşaltırım ben.
Bak buranın yeraltı da varmış aslında. Yer altına da bakmak lazım.
Nasıl benzin deposu yapalım mı ya? Benzin depolama aleti. Var ya. Oraya yapabiliriz.
Fuel depo mu? Fuel tank mı?
Evet. Fuel tank.
Onu da yapacağız. Metalle aslında işi... Oo baksana ne kadar çok metal var.
Aşağısı dolu bu arada, evet.
Çok metal varmış lan.
Yeter ama şimdilik bu kadar. Çok fazla metalimiz var şu anda.
Aynen burayı kazmaya gelirim ben.
Bende 25 tane var şu anda.
Biraz Gökberk'e de verdim. Bende de 25 var lan. Tam 25 var. Umarım yeter. Bizim
Bende 21 tane var ama bir sürü yerim var.
çiftlik gözüküyor, çiftlik.
Şu aşağısı tam toplanmalık değil mi ya şu anda?
Oha. Vallahi bu adada da çok var.
Şuna bak.
Oo bizim evin yamacında da var. Baksana. Ana buralar hep metal dünyası. Burası metal dünyası.
Solda ne var lan? Geyik var suda. Görüyor musun?
Havada duruyor ama.
Adamlar ne oluyor usta? Oğlum sıkmayın lan, büyülü.
Evimiz güzel, evimiz güzel, evimiz.
Bizim evin helikopter pisti nasıl yıkılmıyor ya? Üzerine kaç kilo şey geliyor.
This is unturned physic.
Burası unturned dünyası.
Arkası dolu mu? Yo boşmuş lan. Orayı doldurmadınız mı?
Allah bu kadar çıktı hadi.
Şimdi öncelikle ben bir tane daha pump jack yapacağım. Şu benzin işi bitsin komple. İki tane ne istiyor? Chemicals istiyor. Chemicals bakalım. Bir tane buldum. Dur alamıyorum. Şunu atayım yere. Chemicals aldım bir tane. Arkadaşlar chemicals arıyorum. Var mı chemicals? Bir tane. Buldum bir tane daha. Adamsın Ronaldo.
Var.
Ben koymuştum şeye.
Tamamdır şimdi. 5 tane metal sheet hemen yapalım. 1, 2, 3.
Aa bak burada bir tane var, dur.
Tamam getir. 4. 2 tane de bundan yaptık. At kardeşim.
Al.
Dur bakalım üstümüzü.
Jeneratör lazım mı?
Yok değil.
Diyorsan buraya koy.
Şunları.
Aslında bunu şu anlık benzin şeyi olarak kullanabiliriz, benzin deposu.
Onu buraya koyma. Onu nereye koy biliyor musun? Gel. Onun üstüne de yeşil şeyden yap. Buraya koy. Buraya koy. Buraya elektrik gelmiyor. Oraya koy. Onun üstüne yeşil şeyden yapacağız. Oradan geliyor.
Vaksin var bu arada şeyde. Onu buraya değil de şuraya koyalım.
Tamam. Bu da hazır abi. Bunu hemen koyalım.
Bak şurada spawn oluyor.
Tamam. Güzel. Bunlar çalışsın durmadan.
Oy.
Şimdi fuel tank demiştin. Hemen fuel tank'a bakıyorum. Rain barrel var. Yağmur suyu için.
Hı.
Fuel tank ne istiyormuş? Chemicals lazım beyler. Bir tane. Bulamayacağız galiba onu. Bir bakının evde olması gerek.
Var. Var, bekle.
Vardı var. Chest'e koydum ben daha
Getir.
Ben de koydum chest'e.
gitmeden.
Getir. 4 tane oldu. Can yapıyoruz birazcık.
Al.
Tamam.
Al burada da bir tane daha varmış. Kardeşim su var mı ya? Dilimiz damağımız.
Bir tane tape.
İşte bak onları almadık gittiğimizde.
Var var burada. Bu da hazır.
Yaptın mı şu? Merdivenin altına mı atsak? Yok
Dolduralım içini.
koydum ben.
Tamam, şimdi evdeki vitaminleri, cartları, curtları getirin bakayım bana. Toplayın chestlerden. Bir de yemek artıkları.
Orada bak. Senin olduğun yerde.
Böyle bozuk bozuk yemekleri toplayın. Vitaminleri de getirin. Şimdi şu yemek işini de bir halledelim. Var mı beyler bozuk yemek envanterde?
Buraya koydum.
Ha bozuk su var.
Koy koy koy.
Bozuk su attım iki tane.
Bak ben buraya koydum, bu dolapta alırsın.
Tamam.
Niye attınız la blowtorch'u yere? Niye atıyorsunuz? Bunlar haram.
Bir su daha koydum. %100'lük. Şu breadleri ekmek yapayım. Kardeşim domatesli marullu sandviç yapamıyor musun? Ne saçma iş.
Vegan salatası yapılmıyor mu ya?
Cake yapabiliriz lan. Egg bir de milk box istiyor. Egg bulunur da milk box zor bulunuyor ya.
Egg vardı ya markette.
Cooking 2 istiyor. Cooking skills. Cooking 2. Cooking'i ikiledik. Bana vitamin getirecektiniz.
Ha, şuradaydı.
Tamam. 5 tane de sandviç yaptım. Cheese'lerle. Marulla bir şey yapılmıyor mu? Patates ya da domatesle. Bakayım. Bunlar gerçekten oyunun nötr eşyaları ya. Hiçbir şey yapılmıyor. Düzgün. Ya mısır.
Sadece yeniyor.
Aynen.
O kadar.
Mısırla hiçbir şey yapılmıyor. Çıkmıyor bile craft'ta bir şey.
Kaynatacağım mı mısırın pizza mı? Aslında pizza falan yapılması mantıklı olurdu da.
İşte yapılmıyor.
Al, attım dört tane bir tane.
Bu değil ya. Tablet lazım. Küçük. Mavisi var ya bunun.
Ha.
Onu istiyor.
Coke şurup, painkiller mıydı neydi?
Aynı şurup ama mavi versiyonu. Ekmekleri koydum. Abi o zaman bu tarım işinde bunları yapmayalım ya.
Painkiller.
Ya bu vasıfsızları yapmayalım. Beri bulalım. Beri hem can dolduruyor hem de yemek de veriyor aslında. Beri yapabiliriz. Yani böyle olmuyor. Tarım işinde o zaman bir düzenleme yapalım. Beri bulalım abi bir yerde map haritada.
Ama beri şey yapmıyor mu ya böyle kafayı güzel yapmıyor mu?
Yok yok, onun birleştirilmiş hali var. Safa böyle daha güzel hali.
Ha, doğru doğru doğru. Tamam.
Dur. Kıraç al. Bunların hepsini geri götürüver sana zahmet. Şöyle bunu da alıver. Kardeş. Tamam, bunlar son kez bir daha büyüsün.
Ne yaptın? Coke şurup mu yaptın?
Bak burada %100'lük içilebilecek yenecek yemekler var ama çok az şu an. Yani ben bir chest'i doldururuz diye tahmin ediyordum ama oldu olmadı. Al bunları da.
Bak burada birazcık daha varmış tablet.
Yok bitti bitti, şey bitti. Çevirecek yemek kalmadı.
Tamam.
İyileştirecek yemek kalmadı.
Neyse o zaman.
Allah ben ölüyormuşum bu arada. Dur bir test edelim şunu. Bakalım ne kadar dolduruyor. Yüzde...
Bir tadım yapacağım bakalım nasıl olmuş.
Oo, %16'dan 96'ya doldurdu oğlum sandviç. Cheese sandviçi. Sandviç çok iyi. Su. Su da bayağı doldurdu.
Biz bu işi başarmışız arkadaşlar.
İşte su sorun bizim için. Aslında su için de rain yapamaz mıyız? Rain.
Yapabiliriz de aynı şeyler gerekiyor galiba.
Rain.
Şey var, chemicals var.
Ne lazım?
Metal alayım bir envantere. Metal alayım bir envanterime. İki tane alıp bir metal sheet yaparsam craft'ı gözükür. Evet. Şimdi Rain Barrel. İki metal sheet, bir metal istemiyor şey ya. Chemical istemiyor. Kolay bu. Hatta bundan iki tane bile yapabilirim.
Yağmur yağdıkça işimize yarar.
Bir de tape istiyor. Tape bir tane buldum. Bir tape daha bulursam.
Bir de şey yapalım. Şu bottle var ya.
Buldum. Water tank.
Yok içmek için. Hani şey alıyoruz ya içinden suyu.
Tam büyük. Water tank diyorsun sen.
Yok işte suyu içine almak için gereken şişe var ya.
Ha.
Bir şeyi kastediyorum.
Beyler bu şimdi yağmur duası, kunut dualarıyla
Aha, bunu 20'ye kadar çıkarız.
dolduracağız. Aynen.
Ben bir şurada duruyorum, geleceğim hemen.
Bu dolduğu zaman suyumuz hazır olacak. Benzinimiz 22 var. Burada ne durumda? Bunlar da üretiliyor.
Her şeyi tamam.
Üretim tamam. Takır takır tam takır kuru bakır. Aha burada cheese varmış. Oğlum niye söylemiyorsunuz? Bakayım. Tamam şununla şunu hemen bir iyileştireyim. Tamam. Dolunay oldu. Aslında bizim işimize çok yarayacak bir olay ama biz şu an evdeyiz maalesef ki. Aha. PKK'lı zombiler bizi buldu. Oraya da <clears throat> uç köşeye de atmamız lazım o yeşil şeyden.
Bakalım. Hı hı. Onun dışında bir yerde çıkmıyor zaten artık ya. Sadece iki yer.
Bir iki sandviç.
Bir jeneratör, iki tane safe zone bulmamız lazım.
Yaparız onları da metal topladığımızda. Tamam, iki sandviç daha yaptım.
İyi.
Bir su daha yaptım. Çok güzel oldu. Kıraç şunları da götürür müsün sana zahmet? Al bakayım bunları da. O şeylerin oraya atarsın. Ha blowtorch'dan. Ha metal varmış bir tane.
Açlıktan glue içiyoruz şuna bak.
Ha bunu da al. Bunu da al. İki tane varmış envanterde. Şunları da harcayayım. Lan büyüte büyüte de mısırı büyüttük ama. Aslında mısır da veriyor lan. Aa bak bir süre sonra fullemiyor mısır ama. Yani suyu bir süre sonra hiç nötr yani vermiyor. Ama bir yere kadar veriyor. 70'e kadar veriyor. 70'ten sonrasını su vermiyor.
Tamamdır.
Güzel tamamladık bunları ya. İyi oldu.
Bayağı güzel oldu. Şimdi yağmur yağmasını bekleyeceğiz. Bu tanklar da olacak. En son bunun üçüncüsü olan water tankı yapacağız. Hatta onu da şu anda metalleri bitireyim. Büyük water tank da yapalım. O toplama aleti bottle şişesini de yapalım. Hemen bir bakalım şimdi onlara neler istiyor. Şuradan iki metal sheet yapalım. Water tank. Ne diyor? 4 metal sheet. Hemen kardeşim metal sheetlerin geliyor. 5 metal sheet yaptık. 4'e düşürdüm. Tape gerekecek Kıraç. Tape baksana bir evden. İçeriden.
Var orada. Aldın mı onu?
Ben onları harcadım. Can vermiştim sana. Nereye koydun can'i?
Gasken mi?
Yok can. Metal can.
Ha bu. Tamam. Bunu diyorsun.
Üstünde mi?
Evet attım buraya.
Tamam. Dediğim gibi 3 tane
Aşağıda giriş.
tape bulmamız lazım. Ben içeri ses.
Ha bir tane
Burada.
burada var.
Hadi bir tane daha.
Hadi.
Yok mu lan başka?
Ha burada da cheese çıktı. Oğlum.
Baksana etrafta başka tape var mı?
Yok galiba ya tape. Sıkıntı. Gökberk'in üstünde vardır.
Ha, bir tane daha var. Tamam. Bir tane daha buldum.
Getir.
3 tane.
Tamam. Water tank. Bu da tamam. Bunu da koyuyoruz böyle. Buraya bir ışık lazım.
Spotlight yaparız buraya.
Evet. Bu da oldu.
Sonraki
Tamam. Şu kalan cheese'lerle şeylerle bir burger yapayım hemen. Onu da halledelim. Şunları şu an, şimdilik karman çorman koyuyorum. Gel iki sandviç daha yapalım. Buraya da ışık lazım ya.
Sandviç yapacağız en son.
İyice karanlık oldu. 2, 2. Güzel cheese bayağı bulmuşuz ya.
Ben almadım hatta.
Önceden bayağı bulmuşuz. Onları kullandım, hep bayağı cheese yaptım. Oh, bunu da koyduk. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar.
Neyse, tamam.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.